Matemim koyu siyahında gecenin, kanıyor yüreğime ateşi ahımın. Feryat ki nara sükuta durur yanında, nara ki gönlümde ateşler serin kalır. Bir ben bilirim bir ben, bir de beni yaratan. Kimsecikler bilmez beni. Kırıldı umudumun kanadı, kalmadı mecalim. Gönlümde çağlayan ahımsın yarını gelmeyen. Dolup dolup taşar hüznüm sabahsız gecelere. Senden habersiz bestelerim yokluğunun güftesini. Anlatsam anlamazsın bilirim derdimi. Söylesem söylenmez. Çeksem çekilmez. Gitsem diyar diyar, melalim terk etmez. Söyle bana, de hele, başımdaki bu derdi hangi çare kılar derman? Ben gidiyorum bu yüzden. Ben gidiyorum bu yüzden sevdiceğim. Zahmetsiz yarınlar sana kalsın, telaşsız sabahlar sonra. Ben gidiyorum gönlümün yitiği. Sende kalmış yarım, bırak öyle kalsın. Sana kalsın karanlık gecelerin aydınlıkları. Ben örtünürüm acıları, yutkunurum tenhalıklarda. Söz, söz sayıklatmam uykularıma adını. Ben uyumam, uyur bende geceler. Soğuk bir tebessüm donarken dudaklarımda, ıslak kirpiklerim avutur sen merak etme. Zemherisi kavururken soğuk düşlerin, yangınlarda ısıtırım ben anılarımı. Sen muştular yeşertirken baharlarda, ben türkülerde avuturum sevdamı. Tarifsiz, kelama gelmez ayrılıklar yaşarken, bitimsiz hasret yollarında ararım izini. Bulamasam da sorarım geçen kervanlardan. Sen gelme, gerek de yok. Ben Ben bulurum bende nasılsa seni. Sabahsız kalan gecelerime doğma ne olur ki. Ben çoktan unuttum resmini mutluluğun. Ufka uzayan yollarda olmasın bir emare, gözyaşımda ıslansın hatıralar. Silme, silme ne olur ki. Ağlasın gönlümdeki çocuk, avutma ne olur ki. Boynu bükük melalimi, melül ve mahzun halimi. Bilme ne olur ki. Ben sende kaybolmuşum, sen bende yokmuşsun. Olma ne olur ki, olma ne olur ki.